Merhabalar, ben Batuhan.
Ben Arda.
<laughs> Suyunu içmesini bitirirse.
Evet, başladık artık bu işe.
20'li yaşlarımıza geldik. 20'li Yaşlar Podcast'imize ilk bölümüyle artık başlıyoruz. Öncelikle Arda, seni ben tanıyorum ama
Benim 3 sene oluyor 20'li yaşlarıma gireli.
benim de oluyor abi, 97'li.
Çok yeni girmişiz gibi konuştum da.
Yok yok, yeni girmedik de.
Gerçi bu fikri bulduğumuzda yeni girmiş olabiliriz.
1,5 sene oldu bence. İlk bulduğumuzda, konuştuğumuzda.
Evet. Aynen. Seni takmadım uzun bir süre. <laughs>
Artık bu sürenin sonuna geldik ve
Yakaladı beni. İşim düştü. <laughs> Ondan sonra da beni eve hapsedip podcast kaydettirmeye başladı. Güzel ama bence.
aslında profesyonel olarak başladın, ondan sonra burası başlamış gibi oldu.
Tabii <clears throat> falan. <laughs> Yok ya, bence yaparız bu işi. Biz çok podcast dinleyen iki insanız. Bir tane de çekelim dedik aslında.
Ve oradan geldi aslında aklımıza.
Üst üste konuşuyoruz böyle bayağı. <laughs>
Bunları biraz daha öğreneceğiz. Çünkü aslında bu da bir deneyim videosu olduğundan, hatta pardon, deneyim yayını olduğundan.
Evet aslında. Tamam, şimdi sen kimsin Batuhan?
Ben şu an 97'liyim. Ve dün de 97'liydim ve ömrümün sonuna kadar 97 olarak kalacağım muhtemelen.
Dün de 97'liydin.
23 yaşındayım. Yeditepe'de bu sene artık son senem. Elektrik elektronikten mezun olacağım.
Yeditepe'yi duyanlar şu an yanlamaya başladı.
Yeditepe'de. Evet, %50 kız makyajı olarak. Onun dışında video fotoğraf işleriyle uğraşıyorum. Ve hayatımın geri kalanını 20'li yaşlarımda devam ettiriyorum.
Çok iyi.
Sen de çok kısa bir bahset. Zaten muhtemelen şeyde gider bu yani. İnsanlar tanır yavaş yavaş.
Ben de şu an 97'liyim. Üniversiteye geleli bir 4 sene falan oluyor. Batuhan'la üniversitenin ilk günlerinde tanıştık. Sonra o günden beri de böyle bayağı bir sohbet muhabbetler sarıyordu. Dedik ki oğlum biz bunları kaydetsek bir dinlenmez mi?
Ve bu arada ben kaydediyordum da bazılarını.
Ama dinlenmeyecek herhalde.
<laughs> Onları paylaşamayız maalesef. Ve bu arada hazırlıkta tanıştık biz.
<laughs> Evet. İlk aynen aynı sınıfta birlikte.
Ezgi ile birlikte masaya oturmuştuk. Yani birlikte yemek yiyorduk yani öğlen aralarında.
Evet, okulun çok...
O arada sen, ben, Sefa, birkaç arkadaşımızla birlikte.
Evet, Yeditepe'de de Batuhan'la tanıştım. O kadar Aleyna falan varken.
Ve ilk günkü muhabbetimizi hatırlıyorum, yine Akhisar Spor'du.
<laughs> İşte ya benim hayatımın zaten kaymasının <laughs> tek sebebi sadece futbol konuşabiliyor olmam.
<laughs> Spor. Ve o zaman da Akhisar işte çıkalı bir 2 sene falan olmuştu. 2-3 sene olmuştu galiba Süper Lig'e.
Gekas'tır ya. Theofanis Gekas'la alakalı bir...
Gekas vardı. Ve dur şeyi anlatmıştım, hatırlıyorum.
Ne Zeus ne Perseus. Evet, aynen.
Perseus, asıl tanrı bu Deus. Ve hatta bunu ezbere söylemiştin galiba.
Aynen. Ben Gekas'ı çok seviyordum oğlum.
Hatırlıyorum öyle bir.
Çünkü acayip bir takımdı bence. Güray Vural, Kenan Özer, <laughs> Theofanis Gekas, İbrahim Sissoko.
Oradan sonra Akhisar'dan sonra bir takıma daha gitmişti. Yani biz bir sezon daha kaldı galiba.
Oynadı.
mı oynadı ikinci ligde? Emin değilim. Belki önce Samsun sonra Akhisar'dır. Yok lan ilk Akhisar'a geldi ama.
Çok... Evet.
Samsun'da oynadı ondan sonra yani.
Abi Akhisar'da şöyle çok enteresan bir muhabbeti vardı. Yani böyle nasıl diyeyim, insight bir bilgi gibi.
Hadi bakalım.
Aslında Gekas'ın dedelerinin Akhisar'da zeytincilere borcu varmış ve bu yüzden Akhisar'da oynuyormuş gibi bir iğrenç bir <laughs> bilgi vardı ve bunu birçok Akhisarlı biliyor.
Orhun yazıtları. <clears throat> Yok işte öyle biz de bir podcast yapalım dedik birlikte. Bir şeyler anlatıp aslında siz de dinleyin deneyeceğiz. Bakalım dinleyecek misiniz? Ara sıra insanlar gelip gidecek.
Evet.
Çok havalı arkadaşlarımız var. 20'li yaşlarını bizden çok çok daha iyi yaşayan. Onlarla birazcık konuşup nasıl bizden daha iyi yaşadıklarını soracağız 20'li yaşlarını.
Ve hani daha 20'li yaşlarına gelmemiş insanların da bu konu hakkında bir ufak bir bilgisi olur. Çünkü ben 30'ları merak ediyorum. Yani
Evet ben çok istemiyorum <laughs> 30'lara gel.
bu arada programımız güzel bir şekilde tutarsa 30'lu yaşları da çekeriz diye düşünüyoruz.
Kötü bir şekilde tutabiliyor mu programlar? <laughs>
Yani tutarsa işte 30'lu yaşlara çekmek isterim. Gelmeden önce hazırladığım tek espri buydu.
Güzel olur. 30'lu yaşlarda görür müyüz acaba? Koronavirüsü belki de bugün son günümüzdür.
Evet, bugün otobüs bayağı kötüydü bu arada.
Abi evet ya. Toplu taşıma.
Ben biraz havasız kaldım.
20'li yaşlarınızı İstanbul'da yaşamayın.
Ya ama ben yine de şeyi tavsiye ederim. İzmir, Ankara, İstanbul. Çok küçükten de olsa belki Eskişehir.
Abi Eskişehir çok güzel ya bence. 20'li Eskişehir'den var mı dinleyenimiz falan? <laughs> Selam olsun falan Anadolu Üniversitesi'ne.
Herkes. <laughs>
Ay ay. Güzel ya.
Balıkesir besliyor.
Çok güzel canım. Balıkesir besliyor. Çok sevmem. <laughs> Güzel. İstanbul bence güzel de. Biraz yoruyor. Yani biz şu an 20'li yaşlarımızdayız ama pek 20 gibi hissetmiyoruz belki de. Çünkü Batu'da ben de biraz erken yaşta çalışmaya başladık. Geri zekalı gibi.
Evet.
Her yer karı kız kaynıyorken biz gittik ekmeğimizi falan kazanmanın derdine düştük bu genç yaşta.
Abi benim o kötü oldu. Ben ikinci sınıfta başladım.
Batuhan bel fıtığı oldu. Benim bağırsak problemlerim var <laughs> bu yaşımda.
Abi bilmiyorum. Abi insanlardan çabuk soğudum ama ya.
Ama sen sürekli insanlarla haşır neşir olduğun bir iş yaptın.
Evet.
Müşteriler geldi gitti.
Evet. Bilmeyenler için Apple'da çalışmıştım.
<laughs> Kim biliyordu? Bir dakika, kim biliyordu ki bunu?
Evet. Hayır, hani tanıyanlar vardır işte. Yani sonuçta bunları milyonlar dinlemeyecek.
Sen de bir fenomensin bu arada Twitter'da.
Arkadaşlarımız dinleyecek. Ha işte var ufak bir çevremizin fenomeni izleyelim.
Çekiliş falan yapar Batuhan arada sırada.
Ha evet, düdük makarna çekilişlerim var. Havalar ısınınca üçüncüyü de patlatmayı düşünüyorum.
Ben de bilmeyenler için <laughs> işte. <laughs> Ben bir şey yapmıyorum falan. Baba parası yiyoruz falan.
Kardeşim olur mu ya? Kardeşim olur mu? Eurosport'tasın ya.
Evet doğru. Öyle bir şey oldu. Yanlışlıkla beni aldılar. Sesim böyle diye şey yapmayın. Nasıl bu adam burada? Burnum tıkalı şu an. Koronadan dolayı <laughs> burnum tıkalı o yüzden. Daha güzel bir sesim var galiba normalde.
Bu arada
Ne konuşacağız bu programda?
Bu programda konuşacağımız şeyler aslında bizim yaptığımız daha sonra başımıza gelen olaylar ve deneyimlerimiz. Ben bunu işte tasarlarken aslında lisedeki zamanlarımı düşündüm. Dedim burada 20'li yaşlarındaki birisi olsa ya da üniversite hayatından birisi olsa onu ben dinlerdim. Çünkü gerçekten ilgi çekici konular çıkacak ortaya. Yani burada tam üniversite hayatı ya da arkadaşlar bu insanların konuştuğu konular nedir? Bir de şeyi de merak ediyorum. Şimdi 10 ile 15 yaş arasındaki insanlar şu an günümüzde ne konuşuyor? Ya bunlara erişmek için muhtemelen Twitter'da, Facebook'ta herkesi çıkartıp sadece bu yaş kitlesindeki insanları eklememiz lazım ki onların ne konuştuğunu öğrenebilelim ya da 30 yaşındaki insanlar ne konuşuyor?
Sen 10-15 yaşında ne konuştuğunu hatırlıyor musun?
Gündemlerine. Abi muhtemelen Metin 2 falan konuşuyordum.
Abi ben Metin 2 hiç oynamadım mesela. İnanılmaz bir şey. 97, hiçbirini oynamadım.
Knight falan oynadın mı? LoL girmedi.
Online. Sadece Online Football Manager, OSM'ydi o zaman adı. Online Soccer Manager'dı galiba.
Hı hı.
Sadece bir o bir de Counter oynuyordum. Ama Counter'da sadece internet kafelerde oynuyordum. Benim mesela insanlarla o yaşlarda konuştuğum çizgi filmler vardı sadece.
Anime mi çizgi filmi?
Anime değil oğlum, bildiğin çizgi film lan. Phineas ve Ferb. Disney Channel'dı mesela.
Ha. Aa bak dur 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 sana onu da sorayım.
Kızlarla iletişim kurma yolum benim o tarihlerde Disney Channel'dı.
Nickelodeon mı Disney Channel mı?
Ben zengin çocuğuydum ya Disney Channel.
Abi. Ben Nickelodeon'dım. Güzel şey vardı. Aa bu arada Zoe 101 değil de iCarly vardı.
Zoe 101. Evet o da vardı. İlk Twitch yayıncısı.
Abi ben o...
Aykal.
Ha, Twitch yayıncısı bilmiyorum aslında.
<laughs>
O zamanlar böyle bir video çekme fikirleri vardı benim de aklımda. Orayı gördükten sonra böyle insanlar bir şeyler paylaşabiliyormuş falan. Bir de tam bir gençlik böyle. Daha doğrusu gençlik de değil yani çocukluk dizisi ya.
Aybatu.
Evet ya. <laughs> Vardı böyle denemelerimiz tabii ki de.
Evet ya. Ben Disney Channel'cıydım işte daha çok.
Sen mesela hatırlıyor musun? İşte atıyorum yani daha çok biraz daha ilerleteyim.
10-15 yaşında mı?
10. sınıf, 11. sınıf falan.
Abi 10-11'de ben 10'da falan çok basketbol oynuyordum. NBA falan takip etmeye başlamıştım o zamanlar böyle.
Sabah uyananlardan mısın?
Sadece final serilerinde uyanıyordum. Artık onlarda bile çok fazla uyanmıyorum bu arada da. O zamanlar çok uyanıyordum. Şey zamanı. Böyle Boston Celtics Miami Heat finallerinin olduğu zamanlar falan böyle.
İddiaya girdin peki. Bak mesela iddia dönemim de var benim. Başarılı geçmeyen.
Ne iddiasına giriyorsun? Nasıl yani?
Ya bayağı şey. İddia. İki A'lı.
Ha oha bahis diyorsun yani bayağı.
Bahis bahis.
Abi çok takip ediyorsun oynasana dediler.
Bet.
Hiçbiri tutmadı yaptıklarımın. Ve en çok da aslında yani futbolla ilgilenen falan yatıp kalkan bendim. Ama beceremedim mesela o iddia işini yani. Bence o ikisi çok ayrı mevzular. Yani spordan anlamakla bahisten anlamak ayrı noktalar yani. Futboldan iyi anlayan adam kesin bahiste tutturamıyor. Bunu ben iyi anlıyorum diye söylemiyorum. Başka arkadaşlarım da böyle söylüyor.
Hı hı.
Ama mesela futboldan hiç çakmayıp direkt iddia bahisi yutmuş o çocuk gibi olup ama şeyleri falan maçları falan böyle bakıp analizler, tutturanlar, paraya para demeyenler, araba alanlar.
Şey değil mi?
Buradan birine selam verdik falan. <laughs>
<laughs> Tüm ligleri sayan bir çocuk vardı.
Tamam işte o aynen. Var abi diyor ya böyle.
Şu aynen.
Paraguay ikincilik var mı? Var abi.
Şu Atakan çıktıktan sonra onun muhabbete dönmüştü.
Esenlikler dilerim.
<laughs> İddia bayinde karşılaştık. Bence bayağı da bilgili bir çocuktu bu arada.
O çocuk mu?
Hı.
Telaffuzda büyük bir sıkıntısı vardı. Bazı podcastçiler gibi falan. <laughs> Evet, telaffuz yapabilse şey bir çocuk o.
Abi benim bak mesela aklıma geldi ya, lisedeyken de 10.
Gelecek var.
sınıfım gerçekten bomboş geçti. İsim vermeden anlatayım. Bir matematikçimiz ve birkaç öğretmenimiz vardı.
Buraları hızlı geçiyoruz ki 20'li yaşlarımıza gelelim değil mi?
Evet. Buralar işte yani ilk bölümler ergenlik tabii ki.
Normalde bunlar bildiğin ergen yaşlarımız.
Yani biz nereden geldik, nereye gidiyoruz gibi.
Bütün gün...
Abi çok fazla film izledim. Matematik dersinde film izledim. Her yerde film izledim. Herhalde şu ana kadar izlediğim filmlerin yarısından fazlasını 10. sınıfta izlemişimdir.
Oy.
Ve şey tutmaya o zaman başlamıştım işte IMDb'de falan böyle bir liste tutayım, onlara puan vereyim falan böyle. O havalara o zaman girmiştim.
Batuhan enteresan bir kardeşimiz arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bu arada kanalım var. YouTube kanalım var. Ve evet 141 tane takipçim var şu an bugün itibariyle ve en sonki videomun izlenmesi 14.
Evet bahset bundan oğlum, patlama yapman lazım artık orada. Yanlış duymadınız, 140 bin.
Hayır, 141.
<laughs> Acayip işler yapıyor Batuhan ama hak ettiği değeri görmüyor.
Ya.
Nuri Bilge Ceylan gibi.
Ve <laughs> evet. Ben de öyle düşünüyorum. Umarım öyledir.
Batuhan Erasmus'taydı. Innsbruck'taydı.
Ha bak bunları mesela daha bir bölüm olarak konuşabiliriz aslında.
Anlatacağız bunları. Hemen kısa sufleyle bu programdaki hikayemi anlatıyorum.
Amacımız.
Bu programdaki hikayem şu. Ben Eurosport'ta kimsenin izlemediği sporları anlatıyorum genelde. <laughs> Kızak, yani adı luj olan bir spor var. O da böyle sezon açılışı Innsbruck'ta yapılacaktı. Batuhan da orada Erasmus'taydı. Batuhan dedim ki abi bak böyle senin kaldığın yere çok yakın bir yerde işte luj sezonu açılıyor bu ay. Gitsene oraya. Adam aldı kamerasını gitti.
Güzel de bir video oldu bu arada.
Aynen yani bana gelen yayından daha iyi videolar <laughs> çekti Batuhan.
En sevdiğim videolardan bir tanesi.
Keşke Batuhan çekseydi de ben anlatsaydım. Acayip iyi fotoğraflar çekti harbiden. Şaşırdım ben de bu duruma. Adam gitti luj izledi yani sırf bu yüzden.
Evet, yerinde izlemekte yani daha önce izlemediğim bir sporu ilk defa orada keşfetmek de yani öyle bir atmosferde keşfetmek benim hoşuma gitmişti.
Enteresan bir deneyim olmuştur senin için.
Şey düşünsene mesela hayatında hiç futbol izlememişsin. Gelmişsin işte böyle bir 15-16 yaşlarına. Baban seni alıyor bir işte maça götürüyor ve güzel bir maç işte böyle bir derbi olabilir, Dünya Kupası olabilir.
Dünya Kupası olduğunu düşün.
O anki atmosfer seni çok etkilemez mi?
Çok etkiler. Ben ilk gittiğim maçı hatırlamıyorum. Bayağı küçüktüm. Ama zihnime kazınan bir ilk maç var mesela ve acayip bir şeydi yani benim. İlk Ali Sami Yen'e gittim abi ben maça. Eski Ali Sami Yen'e. Ha gerçekten olana yani. Ama orada gündüz maçı Bursaspor İstanbulspor maçı izledim. İstanbulspor Stadyumu kiralamıştı o zaman. Net hatırladığım, maçın içinde olanları da hatırladığım ilk maç o bir deplasman işte bu. O zaman 8 yaşındaydım. Yanlış hatırlamıyorsam. Babam beni almıştı buraya kadar getirmişti.
Benim hatırladığım şey maçı var. Göztepe Galatasaray maçı ve anaokulundaydım. Babam götürmüştü.
Hava bayağı kapalıydı, yağmurluydu falan, onu hatırlıyorum ve maç 1-0 ya da 1-1 bitmişti. Yani o an böyle birçok insanın bağırması falan beni etkilemişti ya.
Etkiler ama
Ama yani çocuktum diye de belki de olabilir aslında.
biz bunu niye anlattık şimdi? Çok tabii şey falan.
Ya işte futbolla ilgilenen insanlarız.
<laughs> Ama yani evet.
İddiada başarılı olamayan insanlarız bahiste.
Bahis bizde yok. Başka ne diyeceğiz? Böyle her programda muhtemelen programlarda 20-25 dakika falan olacak.
Ben direkt şey dedim ya, 20 dakika olsun. 20'li yaşlar 20 dakika gibi.
Acayip.
Hem de 2020. 20 20 20.
Of. Oo.
Nasıl?
Her ayın 20'sinde bir bölüm.
Yok yok, o kadar değil. Haftada bir bölüm.
Her ayın 20'sinde saat 20.20'de falan. Yok.
Şey,
Kapat kapat. İyi falan.
her hafta çarşamba günleri %50 kokoreç indirimimiz var. Var ya çiğ köftecilerde böyle.
<laughs> Var var Tatlı ses çiğ köfte belki bir sponsorluk gelir.
%50'si bedava.
<laughs> Daha bu yaştan. <clears throat> 20'li yaşlar.
Hangi sektörden sponsorluk gelse şaşırsın.
Bize mi?
Evet, şu anki yayınımıza mesela yani. Bir sonraki yayınımıza.
Bize gelebilecek sponsorluk şey mesela. Prezervatif markası. 20'li yaşlarda daha fazla bir şey.
Aa, bu arada ben onların şey reklamını çok beğendim. Ertesi gün hapları 15 Şubat'ta şey yapılmış ya. Instagram'da herkese reklam gelmiş.
Aa, yok ben göremedim maalesef.
Gördün mü onu sen?
Çünkü yalnız bir 14 Şubat. Ben 14 Şubat'ta kızak anlatıyordum çünkü.
Yok abi. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok yalnız.
Hayır, 15 Şubat'ta herkese şey işte böyle bugün de yanınızdayız gibisinde böyle bir reklam gelmiş.
Bu gerilla marketing bunun adı.
Öyle mi?
Aynen okuyoruz da biz ha falan. <laughs> Ne okuyorsun oğlum anlat ya.
Ya elektrik elektronik de tamamen para kazanmak ve bazı hayatta hoşuma giden şeyleri yapmak için okuyorum yani. Çok da böyle akademisyen olacak gibi bir derdim yok.
Aynen ben de uluslararası ticaret ve işletmecilik okuyorum. Ama adım Berkecan değil. Arda.
Ve yani şeyi seçerken de mesela bir üniversite tercihini yaparken tamam okulu seçtik, bölümü seçtik ama o bölümdeki hocalar iyi mi bunları da ya da en azından kimler gelecek oraya, sınıf arkadaşların kimler olacak ona da bakmak lazım.
İnsan okulunu seçemiyor arkadaşlar. Yani seçtiğini zannediyorsun ama 18 yaşındasın abi.
Nasıl?
Kim seçemezsin o yaşta.
Ya senin şöyle bir anın vardı ya, sınıfa girdin böyle herkes boş boş bakıyor falan.
Evet. Buna benzer bir anısı şeyin de var bu arada. O da anlatmıştı. O da bizim okuldan mezun geldiğinde. Derse girdim dedi. Herkes makyaj yapıyor ve kızlar dersin ortasında çıkarmış ayna karşısında böyle ruj sürüyorlar falan. Ve ben bu ortama çok kendime ait hissetmedim. O yüzden kütüphanede araştırmalar yapmaya başladım ve öyle kariyerim gelişti diye bir anlatmıştı. Benim öyle olmadı. Ben o kızlara bakmaktan <laughs> kariyeri de geliştiremedim.
Ya benim bölüm nazarında konuşursam ben memnunum yani.
Herkes erkek çünkü. <laughs>
Ya <laughs> derslere odaklanabiliyorum.
Evet, benim odaklanabilecek bir dersim yok gibi bölümümde.
Ya hocalar ya bir şey vardı ya bizim. Bir hocamızın esprisi vardı. İşte bu bölüm çok fazla kafa patlattığından dolayı işte kafan çok çalışıyor o yüzden kel oluyorsun diye bir esprisi vardı. Şey demişti <laughs> bölümde 9 tane hocayız.
Bunu keşke burada yapmasaydım.
İşte 8'i kel, diğeri benim dedi. Sadece yanlarında saç var.
<laughs> Kel olarak nitelemiyor kendini kadar.
Yok yok canım, onlar bizim bölümde kel olarak nitelendirilmiyor.
Peki o zaman bu bölümün sorusu. Olsun mu bu bölümün sorusu?
Seyircilere mi?
Hayır, kendimize yani. Bu bölümün sorusu şu. 20'li yaşlarında aldığın en radikal karar neydi?
Tamam, bunu ben düşüneyim. Senin var mı?
Ben sana sordum ki ben düşüneyim.
Ben seninkini söyleyeyim.
Benimkini sen nasıl söyleyeceksin?
Dövmem bence.
Hayır oğlum, manyak mısın lan? Dövme yaptırmak aşırı hiç radikal bir şey değil abi. Ben yaptırdım, unuttum bile mesela şu an.
Ben korkuyorum.
Dövmeden mi?
Evet.
Arkadaş metroya binmekten de korkuyor. Yani asansöre binmekten de korkuyor.
<laughs> Bu farklı bir podcast konusu bence. Ve bunu da belirteyim. Farklı zamanlarda Avusturya'ya ve Fransa'ya otobüsle gittim. Ve arabayla gittim.
Çünkü uçağa binmekten de korkuyor.
Evet. Ve bence kendimce haklı sebeplerim de var.
Birçok insanın korktuğu ama senin korkmadığın bir şey var mı hayatta?
Ya şeyleri geçiyorum işte, böyle köpek korkusu ya da böyle böcek falan korkusu. Yani kamp yaptığımdan falan öyle bir şeyim yok. Bir derdim yok. Yani küçük hayvanlardan falan bir korkum yok.
Anlıyorum.
Topluluk önünde konuşmak için de mesela olabilir. Birçok insan bunlardan böyle bir çekiniyor ya.
Ha, sen bunu yapabiliyor musun mesela?
Ya çok fırsatım olmadı ama böyle yani sınıfa karşı sunumlar falan olmuş. Mesela Erasmus'ta bir sunum yapmamız lazımdı.
Kaç kişi, kaç kişi? Burada kişi sayısı aşırı önemli bir şey abi.
Ya 50 falan da ama yani şöyle bir şey, hazırlanmadım bir sunumu. Yani çok da umursamadan onun karşısına geçip konuşmuştum. Çok da umursamıyorum yani insanların düşüncelerini o yüzden.
100 kişi olsa?
Ya şöyle hazırlanıp hazırlanmam konusunda ne diyorsun? Hazırlanmadım mı gene ikisinde de?
Abi hazırlanıp yani şöyle hazırlanmanı gerektirecek.
Yani sıçtığım kesin mi?
Hayır değil canım.
Ha tamam.
Ya belki de sadece çıkacaksın, merhaba ben Batuhan, Akhisar'da doğdum, lagaluga yapıyorum falan diyeceksin, gideceksin.
Ha.
Yani burada önemli olan ha, o kelimeleri bir araya getirebilir misin o kadar insan sana bakıyorken?
Yok yok. Çekinmem. Yok yok çekinmem. Getiririm, orada sıkıntı yok.
Maksimum kaç kişi bakıyorken getirdin şu ana kadar o kelimeleri?
Şu an ya muhtemelen bir işte 400 falandır. O da bir derste konuşmuştuk. Yani derste falan söz alırım böyle. Yani hiç bakmam.
400 kişilik dersin mi var oğlum?
Kimya vardı ya.
Oha. Helal olsun.
Hatta 450 falan da o.
Anladım. Benim şöyle
Yani derste söz alır konuşurum. Yani soru salakmış falan filan bakmam. Benim anlamam için gerekliyse o soru sorarım yani.
onu demiyorum ama abicim.
Ya ama yok yani öyle bir şeyim yok yani.
Çıkacaksın ve o insanlar senden bir şey dinleyecekler.
Yok yani böyle bir imkan olmadı.
Ha.
Olsa konuşurum tabii. Ha şey var mesela, tiyatroda oynamıştım bir yerde.
Benim... Hayda. Ne zaman?
Lisedeyken. Ya çok küçük bir roldü ama olsun yani lisedeyken oynamıştım.
Valla. Nasıl bir roldü bu?
Ya bir tam da hatırlamıyorum. Deli <laughs> yok ya böyle bir oranın çalışanı gibi bir şeydim böyle.
Ağaçtım bana.
Yani birilerini alıp götürüyordum falan, öyle bir rol vardı.
Kaç yaşında oğlum bu?
İşte 14-15.
Oha, ve hatırlamıyorsun.
Ya tam rolü hatırlamıyorum ki yani böyle bir deli vardı. Yani bir deli rolünde birisi vardı.
<laughs>
Onu böyle geliyordun bir yerden alıp bir yere götürüyordun sonra tekrar getiriyordun. Böyle bir şeydi yani.
Tımarhane yani burası.
Ya tam tımarhane değil de onun bir kendi içinde bir konuşması gibi bir şeydi sahne.
Ha.
Yani onu bir yerlerde sürüklüyordum falan. Tam bir rol hatırlamıyorum. Ya çok da büyük bir şey değil de yani şeyden çekinmem yani.
Enteresan bir numara diyorsun.
Öyle birisi karşısında konuşmak falan. Ya böyle yapsam YouTube'a video çekmem yani.
Doğru lan aslında, bak doğru diyorsun. Şey biraz enteresan. Yani o bende mesela o vardı. Var olduğunu hissediyordum yani en azından. Ya da böyle bir sınıfa karşı bir şey anlatırken falan baya böyle büyük tribe giriyordum. Sonra bu işlere başlayınca falan ilk mikrofona konuşurken baya bir heyecanlandım. Ondan sonra çok rahatladım. Sonra da yardırdım gitti zaten. Geçen sene değil, ondan önceki sene olması lazım. İşte ben okulda spor kulübü başkanıydım ya.
Hı hı.
İşte bizim de spor ve kültür müdürü Vahit hocamız beni çağırdı. Konferans işte kongreye gel dedi, kongre salonuna. Gittim ben böyle. O konuşuyor. Orada olmamı istedi zannettim. Okulu o sene kazanan herkes orada. İnan Kıraç full yani. Dedi ki spor kulübü başkanımız da Arda. Gelsin buraya da anlatsın dedi.
<laughs>
Yani 550 kişi bana bakıyor. Yarısı Pelin Su. Böyle herkes gözümün içine bakıyordu. Orada böyle bir şeyler söyledim ama ne söyledim şu an asla hatırlamıyorum. Böyle bir de şaka yaptım mesela. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin falan diye böyle. Acayip takipçi kasmıştık o gün.
Ve abi şöyle bir şey de var. O an yapılan şakanın hiç komik olmaması ve istisnasız.
Bende olmuyor ya.
Yok yok bence kimse ne abi.
<laughs> Ya şaka gibi değildi de aslında. Evet, şaka gibi değildi aslında ama şaka da değilmiş. Evet, 20 dakika geride kaldı. Bu macera nasıl bir macera sence?
Bence güzel yerlere gidecek gibi düşünüyoruz. Aynı şekilde Spotify'da yükleyeceğim. Ondan sonra Apple Podcast'lerine yükleyeceğim.
Uf uf.
Galiba SoundCloud'a da yüklemek zorundayım bunları yükleyebilmek için zaten.
Uf.
3 mecradan herhangi birinde dinleyebilirsiniz. Telefonunuzda tavsiyem indirmeniz. Ben bilmiyorum ama binerseniz metroda tabii telefon çekmediği için dinlemeniz gerekecek. Ya da farklı bir yerde.
Zaten buraya kadar dinledilerse Allah razı olsun yani.
Yani bir sonraki bölümlerde diye ben düşünüyorum.
Sağ olun yani.
Haftada bir böyle 20 dakika bence hoş bir şey olabilir yani sizin için.
Bakalım beğenirseniz.
Çünkü ben müzik dinlemekten sıkıldım abi artık yani. Çünkü yeni müzikler keşfedemiyorum. O kadar fazla zamanım olmuyor. Keşfettiklerimi de 1-2 haftada artık sıkılıyorum yani.
Podcast eğlenceli yani. O dinlediğin insanların muhabbeti seni sararsa acayip içine alıyor seni zaten podcast. Sonra devamında bekliyorsun.
Ve bir süreden sonra arkadaş gibi de oluyorsun.
Tabii canım, doğru. Bizim çok arkadaşımız yok. <laughs> Gelin hep arkadaş olalım.
<laughs> Evet, bizi çok ünlü olduktan sonra yolda görseniz mutlaka selam verin.
Sesimizden tanırlar ama.
İşte ben şey dersem yakacık bir kişi uzatır mısınız? Belki oradan sesini bilirsiniz.
Ah, sen 20'li yaşlardan Batuhan değil misin?
Evet benim.
Ama biz Arda'yı daha çok seviyoruz.
<laughs>
<laughs> Bugünlük bu kadardı bence.
Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.
Bay bay.